Aileden Mahur'u öldürmek isteyen kim? Fragmana bakacak olursak arabanın içinden herkes kurtulmuş. Yani bu durumda herkesin şüphesi devam ediyor. Ama en şüpheli şu anda Ozan gibi duruyor. Tek tek bakacak olursak babadan başlayalım. Şu an izleyicilerin bunu yapmasına pek ihtimal vermediği bir kişi. Ben de açıkçası çok ihtimal vermiyorum ama annesi ses kayıtları alırken yanında onun olması şüphe uyandırıcıydı. Ve ayrıca Savaş'ın son bölümde gösterdiği babanın ortağına ne oldu? O da yine bir şüphe uyandırıcı bir kısımdı. Sonra Firuzan'a bakacak olursak Mahur onu, o da Mahur'u sevmiyor ama çok küçük işlerle uğraşan birine benziyor. Pek ihtimal vermiyorum bu konuda. İlhan'a bakacak olursak benim için en şüpheli gelen İlhan şu anda. Her ne kadar Savaş'a silah çekmiş olsa da şirketinin kredi yönünden batık yönde olması onu her türlü işbirliğine açık bırakıyor gibi. Ve özellikle Mahur kaçırılınca haber vermek istermiş gibi Savaş'ı araması. Bunda parmağı olan ikinci kişi Ozan da var tabii ki ama bana şu an en şüpheli İlhan geliyor. Dilşat'a bakacak olursak 3. bölümde bir telefon konuşması sonrasında izleyiciler tarafından şüpheliler arasında yer almıştı. O görüşmenin Mahur'u öldürmeyle alakası yok bence. Onun başka sakladığı bir şeyler var. Ozan'ı aradığını söyleyenler de var. Bu ikili arasında bir şeyler var gibi. Necati'ye bakacak olursak dizide olaylardan en alakasız görünen o şu anda. O çıkarsa da fena ters köşe oluruz. Özellikle insanlardan nefret ediyorum demesi belki yaptığı anlamına gelebilir. Başka bir şey ise burada Mahur kaçırdıktan sonra soğukkanlı davranması ama mantıklı olarak iki kere hayatını kurtaran biri niye Mahur'u öldürsün diye düşünmüş de olabilir. Maraşlı'ya karşı burada olan iki kişi vardı. Biri Ozan, diğeri Cemil. Ben en çok onlardan şüpheleniyorum. Ozan ise ailedeki yerini tam olarak anlayamadım ama şirketin genel müdürü, özellikle Mahur'u kurtarmaya giderken attığı mesaj ve arkasından Savaş'ın onun yanına alıp diğerlerini arabaya koyması onun çok şüpheli duruma gösterdi. Ama Savaş Maraşlı'nın Mahur'a söylediği ailenden biri seni öldürmek istiyor durumunu öğrenmiş olabilir. İzleyicilerinden bir kısmı da tek başına değil de aileden başka birilerinin de bu işte olduğunu söyleyebiliyor. Şoförün yağ su değiştirme bahanesiyle aslında GPS yerleştirdi diye yorumlayanlar da var. Yani bu işin içinde birkaç kişi olabilir, tek kişi değil. Mahur'un annesinin ölümü ise şüpheli gibi duruyor. Her konuşmasında yanında birinin olması, Mahur'a haber vermemeleri şüphe uyandırıcı. Salondaki tablonun ise beni korkutuyor nedense. Tek bende de olabilir bu durum. O tablonun arkasında bir şeyler olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun sonunda sol üstte Maraşlı oyuncuların yaşları, üniversiteleri var. Onu da izleyebilirsiniz.